Sıdıka, unutmadan şu duvardaki saati de indirelim çocuğum.
Anne biraz abartmıyor musun? Sadece 9 yaşındaki bir kız çocuğundan söz ediyoruz. Ay boyu bile yetmez oraya bıcırığın.
Ay Sıdıka, sanki bilmiyormuş gibi konuşuyorsun burada. O bir normal bir çocuk değil ki Şetaret Hala'nın torunu. O bir Pokemon yavrusu yavrum, Pokemon yavrusu. Ha böyle bir şey.
Hayda! Sabah sabah ne oluyor burada ya? Çekiç sesleri ovalara yayılıyor. He? Anne, hayırdır göç mü ediyoruz?
Oğlum Şetaret halam bugün Meltem'i hastaneye kontrola getiriyor ya, bizde kalacaklar. Ben de kırılacak ve değerli eşyalarımızı işte böyle Sıdıka ile topluyorum. Anladın mı çocuğum?
Hayır yani o kıza niye Meltem diyoruz ki? Kendisi kasırgadan daha beter bir insan. Atom karıncanın Sinop şubesi. Yaramazlığın Türkiye distribütörü be.
Biz öyle çocuklara hiperaktif demeyi tercih ediyoruz abi.
Bu televizyon ne peki? Ha, ya yoksa bunun yaklaşmakta olan fırtınayla bir alakası var mı? Hı?
Bizim televizyonu Gonca Gül teyzene emanet ettik Samim. Şetaret halanla Meltem Sinop'a döndüğü zaman geri alacağız, anlıyor musun? Dünyanın parası televizyon çocuğum, birkaç gün bununla idare edeceksin artık.
Oo, hazırlıklar sona ermekte olduğuna göre demek yakında bir yerdeler.
Yani.
Samim oğlum hemen odanı emniyete alman lazım. Tabii ya.
Ay daha yemek takımı var sarılacak.
Yok kız, sarma onları Sıdıka.
Niye?
Kızım onlar eskidi artık, değiştirmemiz lazım. Sıdıka bak aklıma ne geldi. Şimdi Meltem'e bunları bir güzel kırdıralım. Baban gelince yenisini aldırırız ona, ha?
Güzel fikir. O zaman ben şu çalar saatimi görünür bir yere koyayım. Ne dersin? Akrebi de yok zaten. Yelkovanına bakıp saati anlamak da çok zor oluyor. Ne dersin?
Koy oraya çocuğum. Hepsi Zekeriya sigorta tarafından sigortalanmış durumda Sıdıka. Baban her türlü hasarı karşılıyor. <laughs> Ay ne de olsa kendi akrabası yani. Ay aman şeytan kulağına kurşun. Allah'tan bizim sülalede öyle anormal birisi yok yani Sıdıka. Yani tabii seni saymıyorum çocuğum.
Sıdıka, senin kütüphaneyi duvara iyice sabitledim. Artık o bıcırık geldiğinde salıncak kurup sallansa bile kıpırdamaz. Bir bakıma geldikleri iyi oluyor ya. Depreme karşı falan da tedbir almış oluyoruz yani. Safiye, aradın mı Şetareti? Neredelermiş?
Gelmek üzerelermiş Zekeriya. Meltem servis otobüsünün çakmağını böyle kurcalarken elektrik sistemini bozmuş. Taksiye binmişler, geliyorlar anacığım.
Geçen sefer Meltem nereden bulduysa ananızın nüfus cüzdanını bulup yırtmış, yenisini çıkarmak için 6 ay uğraştıydık. Hadi bakalım, önemli evraklarınızı verin. Diploma, nüfus cüzdanı, tezkere, ehliyet, ne varsa verin hadi. Uzat uzat, ver, ver. Safiye, şu evlenme cüzdanını da ver kız. Durduk yere evliliğimizden olmayalım. Ya o değil, o değil. Hı. Heh,
Ah, baba! Ya bu Meltem il sınırları dışına çıkana kadar bunlar sende kalabilir mi?
Bunlar ne oğlum?
Fenerbahçe eşyalarım, en değerli evraklarım ya. Evrakı metrukem.
Hani kız kırılacak eşyaları koruma altına almıştınız ha? Benim rahmetli anneciğimin resmi salonun orta yerinde yapayalnız duruyordu.
Aa, gözümüzden kaçmıştır Zekeriya'cığım. Hem bazı şeyleri ortada bırakacaksın ki çocuk kırsın rahatlasın değil mi anacığım?
İyi de niye benim rahmetli anneciğimin resmi duruyor? He? Oraya da yetişemez işte. Eli kulağında. Neredeyse gelirler. Samim geç lan kapıya.
Bana ne ya? Kendiniz bakın. Hem o sizin akrabanız.
Ulan salak. Otomatikman senin de akraban oluyor. O yüzden sen açacaksın kapıyı.
Sıdıka çabuk gel buraya. Çabuk al şunu tampon bölge olaraktan geç şuraya hadi.
Ya niye ben tampon bölge oluyorum? Abim olsun, o benim ninja, o benden daha güçlü.
Yok yok, ben kapıyı açacağım Sıdıka.
Ya.
Aha! <laughs> Geldiler. Samim! Aç lan kapıyı.
Tamam baba. Sıdıka'dan işaret bekliyorum.
Tamam.
Oy! Oy! Oy şükür kavuşturana!
Tut lan Samim, tut.
Zekeriya!